İstanbul Festivali denilince aklına ilk gelen şey?
Özgürce eğlence bence ya.
Hayko Cepkin diyorum ben.
Sertab Erener.
Tam anlamıyla bir festival havasını yaşatmış.
Biz iki tane bedava konser bileti kazandık.
Şu anda kendimi şarj ediyorum.
Konserler.
Eğlence.
Eğlenmek.
Senin aklına ilk gelen şey macun mu?
Yani şu an evet.
İstanbul Fest!
Müzik.
Çok eğleniyorum.
Saydım her gün aynı da.
Oyun.
Tavuk pilav. Kokoreç.
İstanbul Festivali tüm coşkusuyla devam ediyor.
Nefis yani. Öyle böyle değil.